Merhabalar, ben kadın doğum ve üreme sağlığı uzmanı Doktor Dilara Tekden Kırgız. 2009 yılında Maltepe Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun olduktan sonra kısa bir süre acil hekimliği yaptıktan sonra uzmanlık sınavında Süleymaniye Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi'nde kadın doğum ihtisasına girdim. Bu süreçte sağlıklı beslenme, sağlıklı yaşam, kadın hormonlarının etkisiyle ilgili çok sayıda hastalarımızın üzerinde de deneyimlerim oldu. Daha sonraki süreçte 4,5 sene Bayrampaşa Devlet Hastanesi'nde çalıştım ve bu çalıştığım süre içerisinde de fonksiyonel tıp eğitimimi tamamladım. Sertifikasyon eğitimimi aldıktan sonra Sağlık Bakanlığı'nın da düzenlemiş olduğu ozon terapi eğitimini de almış bulunduk. Daha sonra Eğitim Araştırma Hastanesi olarak Çamsakura Şehir Hastanesi'ne geçtim ve Çamsakura Şehir Hastanesi'nde aslında benim ilgi alanım olan ürojinekoloji konusunda da kendimi geliştirmek istediğim için o hastanede çalışmış oldum. Bu süreçte sağlıklı yaşam, sağlıklı beslenme, hormonların kadınların üzerindeki etkisiyle ilgili yine araştırmalarımız, çalışmalarımız devam etti. Ve daha sonra Uluslararası Jinekoendokrin Derneği'nin düzenlemiş olduğu menopoz ve anti-aging konulu eğitim aldım ve bunun da 6 aylık sertifikasyon eğitimini tamamladım. Sonraki süreçte de Sağlık Bakanlığı'nın düzenlemiş olduğu üreme sağlığı için ve yardımcı üreme teknikleri ve tüp bebek tedavisi konusunda da yine sertifikasyonumuzu tamamladık. Bunların tamamını fonksiyonel tıpla birleştirdiğimiz zaman gerçekten kişilerin yaşam tarzının hormonların üzerine etkisi ve hastalıkları engelleyebilme süresindeki etkisini görmüş olduk. Şu anda da Nişantaşı'nda kliniğimizde bu konuda danışanlarımıza hizmet vermeye devam ediyoruz. Sağlıklı kadın, sağlıklı gelecek. İyi günler.